Merhaba arkadaşlar, size bu videoda benim de e, çok beğendiğim e, fonlardan birisi olan, hem e, büyüme potansiyeli olan hem de aylık düzenli temettü ödeyen bir e, borsa yatırım fonundan bahsedeceğim size. Amerikan borsasında işlem gören bir fon bu. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar fonumuzun e, kodu e, DIVO diye geçiyor. Burada gördüğünüz şeklinde. Amplifying Enhanced Dividend Income E T F demiş. Yani temettü gelir borsa yatırım fonu. Kısaca fon diyoruz biz buna. Ee, ama yani E T F ve fonlar aslında farklı şeyler. Bunu arada bir hatırlatıyorum. Kısaca fon diyorum. Devam edelim hemen hızlıca. Geçeceğim. Bu arada önemli yerleri ben yine sarıyla işaretledim. Şimdi bu fonun arkadaşlar altında toplam iki milyar dolarlık varlık var. Ve yirmi beş farklı şirkete yatırım yapmışlar. Tamam. Şimdi burada söylediği şey, iddiası fonun diyor ki biz diyor yüksek kaliteli büyük şirketlere yatırım yapıyoruz. Ha, ne tarz şirketler? Yüksek kalite, büyük ve düzenli e, temettü arttıran şirketlere yatırım yapıyoruz diyor. Ve bunun yanında bir de şimdi şirkete yatırım yaptınız, ondan bir temettü aldınız. Fon bu temettüyü alıyor. Bir de bunun yanında opsiyon işlemi yapıyor. Tekli şirketlerde opsiyon işlemi yaparak, yani opsiyon satışı yaparak bir de oradan ekstra bir gelir elde ediyor. Bunu da yatırımcılarına dağıtıyor. Şimdi ben bundan önce size diğer videolarımda anlattığımda genelde hep endeks üzerinde opsiyon işlemi yapan e, fonlardan bahsettim. Mesela Q Y L D, X Y L D, R Y L D vardı. Ondan sonra J P I vardı mesela. O kaldıraçlı opsiyon işlemi yapıyordu. Yüksek temettü ödüyordu bu sayede. Bu tarz böyle çeşit çeşit opsiyon satışı yapan fonlardan bahsettim. DIVO da onlardan birisi. Fakat farkı endeks üzerinde değil de tekli şirketler üzerinde yapıyor bunu. Yatırım yaptığı o yirmi beş şirkete e, tek tek bunlara e, opsiyon satışı yapıyor. Burada şimdi birazcık fon yönetiminin becerisi de dahil oluyor işin içerisine. Çünkü çok da pasif bir yaklaşım değil bu. Pasif bir yatırım e, metodu değil. Aktif bir şekilde oturuyorlar, aylık e, çalışıyorlar. Diyorlar ki ya bu şirketin e, büyüme şeyi var, bekliyoruz biz diyorlar mesela, örnek veriyorum. Büyüme potansiyeli var bu şirkette. Bunun opsiyonunu biraz daha uzaktan satalım ki hani olur da büyüme olursa o şeyi de e, büyümeden de faydalanabilelim. Yukarıdan e, şey olmasın, kazancımız limitlenmesin diyorlar. Ben bu opsiyon satışı ile size mesela Amerika'da e, dünyanın en büyük e, bankalarından biri olan J P Morgan'ın fonunu anlattığım bir videoda detaylı anlatmıştım. Eğer e, detaylarıyla e, öğrenmek isterseniz o videoya bakabilirsiniz. Şimdi burada birazcık aktif yönetim söz konusu. Kimi insanlar pek tercih etmiyorlar aktif yönetilen şeyleri, fonları. Diyorlar ki ya alsın unutsun. Yani böyle alsınlar üzerine yatsınlar diyorlar. Ya da böyle çok pasif bir şekilde işte endekste gitsin ve şey satsın, opsiyon satsın ya da bir matematiksel şeyi olsun opsiyon satışının. Desin ki her ay ben tekil şirketlerde mesela yüzde üç yukarıya opsiyon satıyorum desin. Şimdi bu Divo'da o pek şey açık bir şekilde değil. Biraz daha böyle aktif yönetiliyor.
E, ondan bahsetmiş. Şimdi devam edelim size şuradan. E, gördüğünüz üzere burada aylık ödeme yapan bir e, fon bu arkadaşlar. Aylık size temettü ödüyor. Burada da şöyle bir detay var. Demiş ki distribution rate, yani ödediğimiz temettünün e, dağıtım oranı ne kadar? Yıllık yüzde beş. Ha, şimdi şurada da bir tane daha var, dikkat edersiniz burada bir sayı. O da otuz D e, Security Exchange Commission, yani Amerika'nın S P K Sermaye Piyasası Kurulu'nun temettü verimi var. O da bir nokta doksan diyor. Şimdi bunun detaylarına baktığınızda şunu söylemiş. Distribution rate'de diyor ki bakın ikisinden hem temettüden hem de opsiyon satışından gelen değer. Bunda da demiş ki bak otuz D'de, otuz D S E C yield'da da diyor ki opsiyon satışı hariç, yani sadece temettüden gelen e, gelirden bahsediyor. Yani burada gördüğünüz şey yüzde iki, yıllık yüzde iki bu fonun yatırım yapmış olduğu şirketlerin fona ödediği temettü. Daha doğrusu bizlere de ödediği temettü yüzde iki. Fon üzerine gidip satış yaparak, opsiyon satışı yaparak buna neredeyse yüzde beşe çıkarmış. İşte opsiyon satışını ben bu yüzden seviyorum. Sadece şirketin verdiği temettü değil, aynı zamanda opsiyon satışı yaparak da o temettü gelirini arttırıyorlar. Bunun yanında mesela J E P I, J E P Q kaldıraçlı yapıyor bu işlemi. Kaldıraçlı bir şekilde arttırıyor e, temettü verimini. Bundan da bahsettikten sonra neden bu opsiyon e, satışı yapan e, fonları daha çok ta- tanıtıyorum size. Umarım o soruya da cevap vermişimdir. Kısaca değinmek istedim. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Performansına ayrı bir web sitesinden bakacağız. Şimdi burada fonun en çok yatırım yaptığı e, şirketler var. İlk on tanesini göstermiş burada. Buna gelmeden önce size şuna geçmek istiyorum. Biz diyor bakın ne kadar şey yapıyoruz. E, nasıl bir metodolojiyle, nasıl bir metotla yatırım yapıyoruz. Demiş ki dividend growers, yani temettüyü arttıran şirketleri almaya çalışıyoruz biz. Tamam, çok güzel. Ondan sonra diyor ki eşit bir şekilde sektörlerimize olabildiğince dağıtmaya çalışıyoruz. Bu sayede mesela bir sektör kötü giderse, salgın geldi, havacılık sektörü bitti mesela. Onun ama farklı sektörlere de dağıttığı için yatırımını diğer sektörlerden etkilenmeden ya da minimum etkilenerek kazanç sağlamaya devam etmeye çalışıyor bu fon. Ondan sonra demiş ki işte yirmi yirmi beş tane şirket seçiyoruz. Şöyle böyle, şöyle iyi şirketler, işte nakit akışı yüksek şirketler falan filan demiş. Sonra demiş ki opsiyon satışı yapıyoruz biz bundan. Tamam, bunlardan zaten bahsetmişim. Burada sektör dağılımına baktığınızda gördüğünüz üzere böyle mesela yüzde on sekize healthcare, yani e, sağlık, ondan sonra teknoloji şirketleri, ondan sonra enerji, e, financial'lar, bankalar, yatırım şeyleri, işte consumer discretionary, endüstriyel, bu şekilde devam ediyor gidiyor arkadaşlar e, sektör e, dağılımı da. Şimdi burada bir sektöre odaklanmaktansa fonun bu şekilde bir dağılım yapması güzel. Neden? Bir olur da bir sektör kötü etkilenirse bir sebepten ötürü Siz ondan minimum e, zararla çıkıyorsunuz o etkilenmeden. Ha diyebilirsiniz ki mesela bir sektöre yatırım yapsa, o sektörde mesela uçsa gitse değer olarak e, onu da kaçırmış oluyoruz. Evet, o da doğru. Ama zaten bu fonlarda genelde riski e, böyle dağıtmaya çalışıyorlar. Hani siz özel olarak ben sadece bir sektöre yönelik e, alım yapmak istiyorum, onun fonunu istiyorum derseniz onun da fonları var ayrıca. Onları da belki bir ara sektör e, fonlarına da girer, anlatırım. Şimdi şöyle devam edeyim. Performansına ayrı bir siteden bakacağız demiştik. Sanırım e, bitti. Heh. Bir de temettü dağıtımları var. Şimdi bakalım şuradan mesela iki bin yirmiden açayım size. Aylık ödeme yaptığını söylemiştim. Şöyle baktığınızda genel olarak on iki on üç sent arasında bir dağılım görüyoruz değil mi? Ödediği temettüde hisse başına on iki on üç sent e, size temettü ödüyor her ay. iki bin yirmi bir yılına geliyoruz. Ondan sonra bakın bu sefer on dört on beş olmaya başladı. Yine bir artış var ödediği temettüde. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde de bu sefer biraz böyle sanki yine düşmüş değil mi? on üç, on iki, on dört diyor. Yani bir on beş var arada sırada. Ama öyle çok da iki bin yirmi bir gibi de yüksek bir şey yapamamış. Temettü dağıtımı yapamamış. Bunun belli başlı sebepleri var arkadaşlar. Birinci sebebi iki bin yirmi iki yılında Amerikan borsaları bayağı bir değer kaybettiler. Şirketler temettü verimini kesen şirketler oldu falan filan. Onlardan etkilenmiş olabilir. Opsiyon satışlarındaki şeyi değiştirmiş olabilirler, yüzdeyi. Mesela yüzde işte iki yerine üçten satıyordur. Bu sayede hani büyüme yakalamaya çalışıyordur ama aldığı kazanç, o opsiyon satışından aldığı kazanç azalıyordur gibi gibi farklı sebepleri olabilir. Ama gördüğümüzde aylık e, temettüyü dağıtan ve böyle bir nebze ödediği temettüyü de arttırmaya çalışan bir fon var karşımızda. Şimdi şuradan hemen e, bu fonun tuttuğu hisselere geçmek istiyorum hızlıca. Hepsine tek tek girmeyeceğim. Birkaç tane örnek göstereceğim size. Siz de isterseniz bakabilirsiniz buradan. Şimdi United Health Group demiş birincisi. Bunun için arkadaşlar hep kullandığım sitelerden biri olan dividend nokta com'a giriyorum. Şuraya tıklarsanız, ben kodlarını biliyorum da kodlarını bilmeyenler için şöyle yazayım olmadı United Health diye. Mesela United Health Group. Bu Amerika'nın en büyük e, sağlık sigortası satan firmalarından birisi. Şimdi gelin bunun detaylarına bakalım. Şimdi ilk gözüme çarpan şey ödediği temettü oranı, e, temettü ödeme oranı yüzde yirmi altı. Bunun e, videosunu çektim ben, yayınlayacağım yakında. E, görmek isterseniz detayını o videoya bakabilirsiniz. Kısaca bu şirket her kazandığı yüz doların yirmi altı nokta kırk dokuz dolarını temettü olarak dağıtıyor yatırımcılarına. Çok fazla olması tercih edilmez o temettünün sürdürülebilirliği için. Düşük olması genelde tercih sebebidir. Bu da gayet e, düşük sayılabilir. yüzde otuz e, temettü ödeme oranı. Ondan sonra bakıyoruz. Burada on iki yıldır ödediği temettüyü arttıran bir şirketmiş bu. on iki yıldır arttırıyor. Sadece ödeme değil, ödediğinde arttırıyor düzenli olarak. Ve temettü ödeme oranı da yüzde bir nokta yirmi üç. Aslında baktığımızda görece düşük diyebiliriz bunun için.
Fakat işte dediğim gibi e, temettü bir nokta yirmi üç düşük ama fon opsiyon da satarak bu temettü verimini arttırıyor. Bu şirkette de mesela tekil böyle şirketlerde opsiyon satarak arttırıyorlar bunu. Hemen bunun e, performansına bakalım şuradan. Şu kodunu buradan görebilirsiniz. Kodu e, U N H kodunda U N H. Hemen şuraya yazıyorum U N H'yi, United Health. İsim olarak da yazabilirsiniz bu arada, fark etmez. Şimdi hemen bakalım buradan. Aslında size ilk göstermek istediğim şey, çok da detayına girmeden bu, e, şirketin yapmış olduğu ciro ve kar. iki bin on sekizde görüyorsunuz arkadaşlar on bir on iki milyar dolar karı var. Yeşil ciro, mavi net kar. iki bin yirmi bire baktığımızda on yedi nokta iki milyar dolar yıllık kar yapıyor bu şirket. Ondan sonra burada çeyreklik değerlerine isterseniz bakabilirsiniz. Yani iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde beş nokta yirmi altı milyar dolar net kar yapmış. Yani düşünün nasıl bir dev olduğunu. Zaten piyasa değeri de beş yüz milyar dolar olan bir şirket. Şuradan hemen beş yıllık grafiğini göstereyim size hızlıca. Gördüğünüz üzere beş yıl önce iki bin, şey, özür dilerim, iki yüz yirmi altı dolarmış, iki yüz otuz altı iki yüz yirmi altı dolar. Şu an beş yüz otuz yedi dolar civarlarında işlem görüyor. Yani ikiye katlamış diyebiliriz. Daha fazla detayına girmiyorum bunun. Hemen yeni bir şirkete geçelim. Mesela hiç daha önceden göstermediğim. Mesela Microsoft'a bakabilir ya da United Parcel Service var. Burada bildiğin Amerika'nın kargo şirketi, yani bu U P S. Hemen onun da buradan şeylerine bakalım. Ödediği temettülere ve performansına U P S'in. Şuradan hemen açayım size. Şimdi burada da hemen ilk gördüğümüz şey nedir? Temettü ödeme oranı yüzde elli. Yine hiç fena sayılmaz. Gayet güzel bir temettü ödeme oranı. Ondan sonra on iki yıldır temettü artışı yapıyor ve bunun da ödediği temettü üç nokta otuz üç e, yıllık yüzde üç nokta otuz üç. United Health'ten daha yüksek. E, gayet kağıt üzerinde güzel görünen e, değerler bunlar. Hemen buradan e, U P S'in bir de finansal şeylerine bakalım, verilerine. Hani yani siz diyebilirsiniz bunlara niye tek tek bakıyoruz? Ben hani örnek olması için gösteriyorum. Yani bunu fon yönetimi, işin ehli insanlar bunlar, eğitimini almış profesyoneller. Onlar oturmuşlar, çalışmışlar, bu şirketlere yatırım yapmışlar. Onlar da eminim bu incelemeleri ve çok çok daha fazlasını yapmışlardır. Ben hani sadece örnek olsun diye gösteriyorum size. Hemen beş yıllık grafiğine bakalım burada. iki bin on yedi civarlarında yüz on dokuz dolar. Sonra biliyorsunuz bu kargo dağıtım şirketleri diyeyim. Kargo şirketleri bu salgın döneminde çok değer kazandılar. Bu da işte sektörel dağıtımın faydalarından biri. Kimisi tepe taklak giderken kimisi böyle yüksek değer kazandı. Şu anda yüz seksen beş dolardan faaliyet görüyor. Yani ne kadar işte yaklaşık olarak yüzde seksene yakın getiri yapmış diyebiliriz beş yılda. Temettüler hariç. Bu sadece fiyatı karşılaştırıyorum ben. Bir de bunu her yılda ödediği temettü var. O ayrı.
Şimdi buradan net karlarına bakalım. iki bin on sekizde dört nokta yetmiş dokuz milyar. Ondan sonra dört nokta kırk dört milyar net kar. iki bin yirmide düşmüş biraz. O enteresan. bir nokta otuz dört ama cirosu çok yüksek. Muhtemelen e, yeni filo şey, alımları yaptılar. Uçaktır, yeni araçlardır gibi gibi. Onda işte faydasını iki bin yirmi birde görmüşler yani. seksen dörtten doksan yedi milyar dolar ciro. Ne kadar? bir otuz dörtten de on iki on üç milyar dolar da net kar. Yani on ikiye katlamış neredeyse. Buradan da çeyreklikten de bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela son çeyreğinde iki bin yirmi ikinin iki buçuk milyar dolarlık net kar açıklamış bir firma bu. Şimdi buradan detaylı bakmak isterseniz bunlara bakabilirsiniz. Ya da şuradan View All Holdings derseniz size bütün yatırım yapmış olduğu şirketleri gösterir. Mesela fonun yüzde beş nokta elli sekizi United Health'teymiş. beş nokta otuz biri Home Depot'taymış. Bu şekilde hepsine detaylı bakabilirsiniz arkadaşlar eğer ilgileniyorsanız. Ondan sonra bu United, U P S'te mesela satmışlar opsiyonu. Ha, bunu mesela şimdi görüyorum ben de. U P S'te satılmış opsiyonu. yüz seksen dolardan satmışlar. on iki yirmi iki diyor da tarih yok sanırım. Tarihini e, yazmamış. Bir dakika, iki bin yirmi iki on iki sıfır iki diyor. Ha tamam, iki Aralık galiba. iki Aralık'ta bitecek e, opsiyonu yüz seksen dolardan satmışlar. Aslında bu da güzel bir örnek oldu hemen opsiyonu hızlıca açıklamak için. Konuyu çok dağıtmadan. Olur da U P S'in fiyatı arkadaşlar iki Aralık'ta yüz seksen doların altında kalırsa bu fon satmış olduğu e, opsiyondan aldığı gelirin hepsini kendine tutuyor ve bunu yatırımcılara dağıtır ya da fonu güçlendirir. O şekilde e, değerlendirebilir. Olur da yüz seksen doların üstünde e, kapatırsa onu işte bir işlem yapıyorlar. Mesela roll deniyor ona. O opsiyonu kapatıyor. Zarar etmiş oluyor orada. Yeni bir opsiyon açıyor. Ya da der ki zararını kapatmayalım. Hisselerimiz gitsin. Çünkü söz veriyor sisteme. Diyor ki yani yüz seksen doların üstüne çıkarsa hisselerim senindir diyor. Hisselerini e, kaybedebilir. Yani muhtemelen onu yapmazlar da yani dediğim gibi o opsiyonu kapatır zararını, yeni bir opsiyon e, pozisyonu açar. Mesela iki Aralık'ta gelip bakmak lazım. Yani yüz seksen doların altında mı kalmış, üstünde mi kalmış? Güzel bir örnek oldu bu da şey açısından, opsiyonları çalışma prensibini görmek açısından. Başka da opsiyon yok gördüğüm kadarıyla. U P S satmışlar bu ay. Gelecek ay farklı bir şey satabilirler. Birden fazla satabilirler. Mesela şurada kaç tane e, sattıkları yazıyor mu? Evet, beş bin yedi yüz demiş. Bunu yüzle çarpıyorlar. Neyse, konu çok dağılmasın. Yani hemen hemen U P S'in yüzde yetmişe kadarını e, opsiyon olarak satmışlar. Bunun da işte temettüsünü dağıtırlar, bir şekilde ayarlar fon yönetimi. Şimdi bunları anlattıktan sonra gelin buradan bir de bu fonun e, performansına bakalım. Yıllık bazda ne yapmış? Şimdi net varlıkları iki milyar dolar demiştik zaten. Gördüğünüz üzere yüzde dört nokta seksen altı. Farklı siteler farklı metotlar kullanıyorlar ama yüzde beşe yakın. Şöyle beş yıllık grafiğine baktığımızda da iki bin on yedi yılında Pardon, iki bin on yedi Aralık'ta yirmi dokuz dolarmış. Şu an otuz altı dolar. Nereden baksak bir yüzde otuz, yüzde kırka yakın sanki yüzde ya da böyle işte yirmi, yirmi beş arası bir, e, değerleme var fiyatında. Ödediği temettü de bunun yanında tabii ki ekstradan, e, kalıyor. Şimdi size performansını göstereyim yıllık bazda. Bu fon olduğu için tabii bunun karı, zararı falan yok. Çünkü içerisinde bir sürü şirketler var. Şimdi aslında burada dikkatinizi çekmek istediğim birinci yer, yılın bu zamanından, e, yılın pardon yılın başından Ocak ayından şimdiye kadar ne kadar, e, performans? Sadece yüzde iki düşmüş arkadaşlar. Yani S and P beş yüzün yüzde yirmi düştüğü ortamda, Nasdaq'ın işte yine yüzde yirmi düştüğü ortamda sadece yüzde iki düşmüşler. Burada da yıllık bazda bakabilirsiniz. iki bin on yedi yılında bu fon yüzde yirmi kar yapmış. Ondan sonra iki bin on sekiz yılında zarar etmiş yüzde iki nokta kırk sekiz. Ondan sonra iki bin on dokuz yılında yirmi üç. Bu şekilde yıllık bazda, e, dönüşleri var. En son zaten, e, şeye baktığınızda da işte iki bin yirmi iki henüz tamamlamadı. Geçen yılda yüzde yirmi ikiye yakın, e, getiri sağlamış diyelim. Şimdi özet olarak tekrar, e, şöyle bir geçeyim. Videoyu sonlandıracağım birazdan. Özet olarak aylık size düzenli temettü ödeyen, sadece Amerikan şirketlerinin içerisinde bulunduran bir fon bu. E, büyüme potansiyeli olan bir fon bence, tabii ki kendi kişisel görüşüm. Çok sağlam şirketlere yatırım yapıyorlar. Görece böyle volatilitesi, yani oynaklığı düşük şirketlere yatırım yapıyorlar. Zaten yazmışlar buraya da onu. E bunun sebebi ne? İşte öyle ya paranız biraz daha güvende olsun diye. Gördünüz işte yılın başından bu zamana yüzde iki düşmüş. Yani endekslerin yüzde yirmi düştüğü bir, bir seneden bahsediyoruz. Yani iki bin yirmi iki yılı. Bunlar sadece yüzde iki değer kaybetmişler. Bir de üstüne üstlük yıllıkta yüzde beş temettü ödemişler. Büyüme potansiyeli olan bir fon. Aylık temettü ödüyor. Opsiyon satışı yapıyor. Çok sağlam, e, devasa şirketlere yatırım yapmışlar. Yani portföyünüzde düşünebilirsiniz. Tabii ki son tercih yine, e, size kalmış. Kendi risk algınıza göre, iştahınıza göre değerlendirebilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de bunun bir versiyonunu daha çekeceğim. Bu bölüm bir diyebiliriz buna. Sadece Amerikan şirketlerine yatırım yapıyordu. Bir de bunun uluslararası şirketlere yatırım yapanı var. Şimdi diyebilirsiniz Amerika uluslararası değil mi? Evet, bizim için uluslararası ama Amerikalılar için de bir de uluslararası var, yani Amerika dışı. Onu da fa-, farklı bir videoda anlatacağım size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyeyim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.